O primeiro, eh, primeira concentração vai acabar hoje. Tá feliz de essa concentração de hoje?
Uhum. Muito feliz, muito feliz. O pessoal está entendendo bem o trabalho.
Hı hı.
Estamos no caminho certo.
Çok mutluyum. Ee, herkes ne istediğimizi anlıyor, ona göre çalışıyor. Doğru yoldayız. Hı hı.
Tem toda a preparação e quando nós voltarmos, a cabeça já vai estar no primeiro jogo da, da liga.
Hı hı. E, Yani uzun bir süre buradan uzak kalacağımız için, herkes evinden, ailesinden uzak kalacağı için, uzun bir çalışma dönemimiz olacağı için yaklaşık iki buçuk günlük bir e, izin verdim. E, bugün son idmandan sonra gideceğiz. Daha sonra iki buçuk günlük bir iznimiz olacak. Sonra yaklaşık üç hafta uzak kalacağız buralardan ve ailelerimizden. Daha sonra döndüğümüzde her şey için hazır olmuş olacağız.
Tá tudo saindo perfeito.
Şu an için her şey mükemmel gidiyor.
Só falta começar a competição, os jogos que o jogador quer jogar, né? Então,
Sadece maçların başlayıp da herkesin oynayı, oynamayı isteyip kazanmayı istemesi gerekiyor.
a pré-temporada é muito longa, isso às vezes o jogador acaba perdendo um pouco a ilusão.
Yani e, kamp süreçleri biraz uzun. Belki bazen e, futbolcular sıkabiliyor böyle süreçler. Ama onun haricinde her şey mükemmel gidiyor şu an için.
Maç
E, on sekiz günde dört tane hazırlık maçımız olacak.
e, takımlar belli mi?
E os times são claros?
Ainda não, o clube sabe mais ou menos, tem dois de primeira divisão e dois de segunda divisão daí do país.
Hı hı. Hı hı.
Por aí.
Yani e, iki farklı ülkelerden iki birincilik takımı, iki tane ikincilik takımıyla oynayacağız. Şu an için evet, kesin olarak belirliyoruz hepsini.
Dois jogadores novos devem chegar na Holanda, sim.
Bir iki futbolcu Hollanda kampına katılabilir.
Não temos nomes, nomes ainda não tem, mas estamos em busca.
Yeni. Yani şu an için isim söyleyemem ama orada katılacak bir iki futbolcu olabilir.
E,
Yani tabii ki bu tip heyecanlar bir takım için çok önemli, çok güzel şeyler. Önemli olan bunların sadece sözde veya e, histe kalmaması, gerçekten ortaya koymamız. Ki bunu insanlar sezon içinde de görecekler. Benim yaptırdığım çalışmalarla da görecekler. E, gerçekten bu iddialarımız boş iddialar değil. E, Sivasspor Avrupa'ya da gidecek. Avrupa'ya gitmenin haricinde de Türk e, Ligi'nde de çok iyi başarılar imza atacak.
yani
Hı hı. Ben bir şey söylediğim zaman e, sözümün arkasında dururum.
E vou fazer o possível e o impossível para que o Sivas tenha sucesso essa temporada.
Hı hı. Hı hı. Ben mümkün olan ve mümkün olmayan her şeyi yapacağım bu takımın e, ilk üçte bitirmesi için bu sezon.
teşekkür ederim.
Burada olmaktan dolayı çok mutluyum. E, şehrimizin ve e, kulübümüzün bana verdiği imkanlar da bütün başarımı sağlayacak şekilde. Herkes bana çok iyi yaklaşıyor. E, o yüzden takımımızın kalitesini kendi deneyimlerimle de bir araya getirip bu takımı çok iyi bir baş, çok iyi başarılara götüreceğim.
Melhores que outros.
Hı hı. Yani bu tabii ki çok güzel bir şey. E, futbolcuların hem ma- e, mantıksal anlamda hem de hedeflerinin e, gelişmesi anlamında çok güzel bir şey. Ve zaten onlar da şu anda yaptıkları çalışmalarla e, bunu Avrupa'ya gitmeyi başarabileceklerinin farkındalar. E, Primeiro, primeira semana de campeonato, aonde você quiser, pode ser aqui ou pode ser no estúdio, é, estúdio que eles têm.
Tá bom.
Tamam.
Vamos organizar. Obrigado.
Dankeschön.
Ayarlayalım onu.
Bitte schön. Bitte schön.
Bitte schön.
Bir dakika.
Bitte schön. Evet, teşekkür ederim.